Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni ve aylar yıllar sonra GTA 5'e iki farklı ekiple hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
<laughs>
Bulduk. Lan özlemişim be.
Vallahi.
Hoş bulduk.
Gençler görmüş olduğunuz gibi bugün yanımızda Emre Canimo var, Selim abi var ve Sarp var. Yani bizim team ekip vs. Abi sizin takıma ne diyoruz? Oyun team oyun portal mı?
Biz de takla kundu.
Ya bizim takım <laughs> takla kundum takımı.
<laughs> Takla. İşte burada Takla Kundu takımı bizim ekibe karşı gençler 2 vs 2 yapacağız. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlara da hangi oyunları oynayalım, neleri özlediniz hepsini yazın bakalım. Nasılız?
Abi
Başlayalım artık abi.
Bombayız, yapıştır.
yapıştır abi.
Abi gece yapma.
Emrecan oyun mu oynamak istiyorsun?
Morning yap. Morning. Morning yap.
Ama bu haritanın özelliği gece olması. Gençler bugün iki mod oynayacağız. İlki ışıklı motorlarla birbirimizi patlatmaya çalışacağız.
Hadi bakalım.
Ya duydunuz mu arkadaşlar?
<chuckles> Nasıl patlatacağız? Ben Selim abiyi patlatırım yanlışlıkla.
Oğlum sakın bak.
Zaten
Bu takımı yeneceğiz Sarp.
Abi bak arkamızdan rüzgar geliyor. Bir dakika turuncu.
bu arada beyler bu takım değil.
Herkes
Aa,
Aa tekli
bireysel.
herkes
herkes.
Herkes tek burada aynen.
bireysel mi?
Ümidi yine turuncuyu kapmış hırs.
Aa, Ümidi men. Bittin oğlum sen.
<chuckles>
Abi Ümit abini var ya hiç oynayamıyor Selim abi.
<laughs>
Ne? O zaman ilk direkt sana girişeceğim.
Eskiden seninle dalga geçiyor diye oynayamıyorsun diye.
Evet. Şimdi kendi değil mi?
Aynı o zamanki şu an öyle oynuyor aynı.
Ve
Tamam
Allah.
gençler bu ışıklı motorlara 7-8 tane yeni harita gelmiş.
bitirdim oğlum o zaman onu.
Biz de oynayalım dedik. Oy haritanın güzelliğine bakın.
Oğlum ben bu haritada ilk kez oynuyorum Ümit.
Ben de ilk kez oynuyorum.
Abi bu haritaların hepsi yeni gelmiş.
Aha, oyun portal gel buraya.
Biz de ilk defa oynuyoruz.
Oy, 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 lan kaçıyorum.
Emrecan hangi renk? Mor. Morun peşin. Beyler herkes mora saldırsın.
Lan niye var?
Oyun portal beni patlattı.
Neredesin lan mor Emcan?
Taklaya geldi daha. Tamam süper.
Gel lan Ümit abi gel.
Ay, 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 ay. Turuncu, turuncu, lan turuncu. Ah.
Nerede abi turuncu?
Lan aa.
Ah! <laughs>
Sarp niye ölmedi la?
Aa Ümit. Ümit Emcan'ın rengini çalmış.
Emcan
Emrecan'ın önünü keseceğim.
ben olduğum için bir anda durdu.
Hayır ya!
Lan ne yaptın?
Aman.
Lan.
Ağır çekim abi, TikTok
Lan ne
Adam
modu özel.
yapıyorsun?
slow motion yaptı. Selamun aleyküm. Emrecan'ın şuradan bir...
TikTok modu o.
Ümit geliyorum kardeşim.
Oh yeah!
Ümit bittin oğlum sen.
Emrecan öldün mü?
Sen bittin oğlum. Aa burası neresi? Aa.
Selim abi öyle sıkıştırırım adamı.
Selim abin öldü.
Aa çukura
Sarp.
Oha Sarp'ın altı canı var abi, Sarp'ın altı canı
düştüm.
Oha harbi Sarp'a saldırmamız lazım.
var.
Emrecan'ın da 4.
Abi bu işler Sarp'a sardı.
Alır. Aa, sarpa sardı.
Salak
Oğlum
Oo güzel kelime
ya.
ben
oyunu.
Aynen öyle.
kundumcu olduğum için sessiz sessiz oynuyorum. Kundum King olayı.
Gel buraya Sarp.
Harbiden.
O zaman bir ağır
Hocam.
Lan oğlum.
çekim, herkes şöyle bir Sarp'ı bulsun.
Lan ne oluyor? Lan ne oluyor?
Arasın bulsun herkes Sarp'ı.
Ümit abi beni bulsanız ne olacak? Hop bir dakika. Tamam.
Ümit, Ümit gel buraya. Ümit, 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 Ümit.
O!
Allah senin cezanı vermesin Ümit.
Ya Sarp ya.
<laughs> Çok çok iyi oynuyorum.
Ya arkadaş.
Her oyunda iyiyim. Nasıl bir adamım ya?
<laughs>
Tamam tamam.
Adam oynamayı bilmiyorum ayağına yargı dağıtıyor.
İnandım tamam. Selim abi nasıl oldu o?
Aynen ya, ne oldu lan?
Öl abi. Gel buraya Selim abi gel.
Şuradan geçelim.
Gel Selim abi gel. Gel abi gel. Gel abi gel. <laughs>
Ya Allah cezanızı vermesin ya.
Emrecan Sarp'ı bul, Sarp'ı. Buldum onu.
Sarp'ı buldum ya. Sarp bende bekle.
Ben de buldum ama öldü mü?
Dur geliyorum geliyorum geliyorum. Oo!
Öldü.
Ulan Emrecan çok kötü
Oo!
Aa! <laughs>
yerden çıktı önüme ya.
<laughs>
Ya. Ya baba.
Sarp'ı bir daha bulalım bir 4.
Oyun portalı.
Selim abi sıfıra.
Oh. Oo, süper. Hop.
Oo!
Allah ne uçtum be.
Emrecan. Emrecan nasıl taklaya geldin ama kardeşim.
Selim abinin son canı kaldı. Son canı. Selim abi
Selim abi
Lan
bir eleyelim hadi.
öldürmeyin yazık ya.
sakın sakın sakın. Sakın sakın sakın.
Selim abi bir eleyelim Selim abi.
Sakın sakın sakın.
Eleme oğlum Selim abi daha.
Sakın gelmeyin oğlum peşime. Peşime gelmeyin lan.
Hayır.
Oyun portal beni patlattı.
Ben kaçıyorum. Kaçıyorum. Ay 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 ay.
Selim abi kaç.
Sakın sakın.
Selim abi gel buraya.
Lan oğlum sakın, bir tane canım kaldı.
Oğlum Emrecan salsana adamı.
Lan. Lan. Oo.
Helal olsun be Selim abi.
Oo.
Helal ve takla king.
Emrecan. Oğlum son canla kazanacağım lan.
Yok öyle bir şey abi gel.
Aa, lan sakın. Emrecan. Aa. Lan.
Hayır.
Aa.
Ümit abi.
Nasıl denk geldim oraya ya?
Selim abi. Of.
Oo, aa, aa. Tamam.
Ödüm koptu, az daha patlıyordum.
Ümit gel buraya kardeşim. Oo!
Selim abi neden?
Taklaya geldim ya.
Ne haber Ümidi?
Ya taklaya geldim.
Ulan ota o kadar
Harbiden taklaya geldim.
Aa, öldüm ya.
kapattın mı orayı pislik herif?
Ya Ümit abiye bakayım derken öldüm.
Ya işte.
<laughs>
Aa Emrecan da elendi.
Ümit abi gel.
Oha Sarp'ın 4 canı var.
Oo, Ümit'le Sarp baş başa kaldılar.
Bu Sarp kazandı ya.
O zaman.
Belli olmaz oğlum, ben noob'um ya.
Ya bu da puan oğlum boş.
Sarp çok kundumcusun ya.
Sarp sola kır, Sarp sola kır, sola.
Lan lan lan.
Lan!
Aa öldü. Tamam
Lan.
Oha o turuncuyu görmedim yerdeki.
çok güzel, 0 canı kaldı.
Çok iyi, çok iyi,
<laughs>
Bir canı kaldı ya,
çok iyi.
Ya bu uğursuz rengi verdiniz bana ya.
kendini öldürdü.
Hiç sevmem turuncuyu ya.
Sarp dümdüz git, E'ye bas Sarp, E'ye bas.
Uğursuz renk.
Sağdan sağdan Sarp sağdan. Sağdan aynen.
Yapıştır.
Aynen Sarp.
Yapıştır.
Aynen Sarp.
Yapıştır. Lan.
Aynen.
Son anda.
Son anda.
Hadi Sarp, kestirmeden Sarp. Sağ kır, helal. Ne oldu lan buraya?
Aa!
Işık yandı benim.
Hadi.
Hadi lan.
Hayır öleceğim. Ha, tamam.
Of tamam.
Ölmedi mi ya?
Yok yok.
Yok yok ölmedi o, şimdi seni öldürecek. Sarp dümdüz, Sarp dümdüz aynen. Öyle kanka. Aynen. Oradan, oradan. Aa döndü, o da döndü, o da döndü.
Of, buradan zor döndüm.
Vay arkadaş.
Oo. Deli kapışmalar.
Ay deli kapışma. Ümit abi gel, kaçma.
Soldan.
Lan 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 lan.
Oo nerelere uçtum lan? Aga ne taklalar attım.
Nerede görmüyorum.
Sarp sendeyiz. Sarp düz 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 orada. Ha. Sol sola kır.
Aman aman Sarp aman.
Geliyorum, bu kadar yeter.
Tamam tamam.
Abi.
Aa!
Aman Sarp. Heh. Tabanca sağla git.
Hayır!
Helal be.
Aa, aşağı düştü, aşağı düştü.
<laughs>
Ya noob.
Ya bu nasıl bir harita ya?
Oha! Adam kundumla kazandı ya.
Noob. Noob ya.
İşte bu ya, işte bu ya.
Adam kundumla kazandı ya.
Yeni harita olması bizi çok yaktı.
Oğlum ezberlediğin haritalarla birinci mi
Aha.
Hop.
Helal olsun, helal olsun Sarpçiyo.
olacaktım burada?
Teşekkürler, teşekkürler.
Ve gençler şu an bisikletler tırlara karşı biz tırız. Ay bisikletiz.
<laughs>
Gençler bunu hatırlamışsınızdır. İnanılmaz bir moddu. Biz Emrecan'la bisikletle finish'e kaçmaya çalışacağız. Sarp'la Selim abi de bizi gelip ezmeye çalışacak. Emrecan nasıl basıyorsun öyle?
Abi soldan geç, soldan geç, sıkıştırma bizi.
Tamam tamam.
Hep çok Ümit abi, hep çok.
Sarp çekil şuradan. Sarp.
Emrecan hangi
Çekil şuradan, çekil.
Tamam.
düğmeydi?
Oğlum soldan.
Hep sok, hep sok.
Ben ileriden gideceğim.
Oo, wow.
Ben Ümit abiyi ezeceğim şimdi. Ümit abi
Allah Allah.
Tamam.
geliyorum.
Hayır.
Geliyorum.
Hayır.
Geliyorum.
Şuradan gideceğim.
Emcan.
Hayır. Sarp. Oo, fake attım.
Geliyorum.
Emrecan geliyorlar.
Hayır ya, bana geliyorlar ya.
Sen Emrecan'ı kovala, Emrecan'ı
Kaç.
Geliyorum Emcan.
kovala.
Oo nereye çıktı lan o?
Oo helal lan, nereye çıktı?
Lan çıksana. Lan in aşağı.
Aa! Sarp'e bakar mısın nasıl uçuyor?
Aa! Aa,
Gel buraya.
Selim
Emrecan nereye
<laughs> Aa, gel buraya.
abi. Beyler bir salın.
Aa!
Aa!
Emrecan sen kaç bu arada?
Lan.
Ben gidiyorum abi, ben gidiyorum.
Emrecan nerede ya?
Geliyorum oğlum. Oo!
Oo!
Helal be abi
Emcan'ı
Görmedim be Selim
ya.
ezdim. Ümit gel buraya.
abiyi.
Ümit gel.
Yok Emrecan o.
Lan.
Hadi Emrecan sana inanıyorum.
Ha Emrecan. Aa Ümit'i mi ezdim?
Ümidi'yi ezdin.
Evet Selim abi bitirdin beni.
Ya abi nasıl konuşacağız?
Ya Ümit. Lan, lan bir dakika dur.
Emrecan var finish'e daha. Şu kenarlara falan çık Emrecan, oraya çıkamıyorlar.
Emrecan geliyorum. Tost olacaksın oğlum.
Çık oraya, çık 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 çık.
Uaa!
Ah be.
Helal lan Emrecan. Oh, Selim abinin tırının şeyleri patladı.
Lan. O.
Emrecan ben seni yönlendireceğim.
Emrecan.
Arkanda Selim abi.
Emrecan geliyorum oğlum.
Çık yine.
Geliyorum oğlum.
Emrecan seni bitireceğim.
Çok iyi Emrecan, yardım.
Lan oğlum. Ya lan.
Emrecan oynayacağın oyuna var ya, geliyorum şimdi dur.
Lan oğlum. <laughs> Çok kıvrak
Emrecan kenara çık, kenara.
Gidiyorum abi.
hareketler yapıyorsun ama olmaz ki böyle ya. Aa.
Gidiyorum abi.
Emrecan.
Lan gidiyor.
Geliyorum geliyorum.
Gidiyor. Sarp
Süper,
Tamam tamam ben
yakala onu.
yaklaşmıyorlar Emrecan.
basıyorum basıyorum.
Devam yardır, devam yardır.
Aynen.
Devam yardır Emrecan, yaklaşamıyorlar.
Geliyorum.
Sarp geliyor, çık
Yok yok
Emrecan
artık yavaş yavaş.
gazı aldık.
celladın geliyor oğlum.
Çık yavaş yavaş, geldi.
Geliyorum. Lan Emcan ne yapıyorsun Emcan? Allah senin cezanı vermesin.
Helal lan. İkisini de atlattın Emrecan, yürü.
Lan Sarp'ı vurdum.
Koş koş abi
Oha.
Emcan gel buraya.
bas.
Emcan buraya gel.
Abi bu kadar uzağa
Emcan
Harekete bak ya.
da yapmazsınız ya.
gel buraya. Emcan gel buraya.
Abi beni yakalayana kadar var ya.
Emrecan dümdüz yardır, dümdüz yardır, uzaktalar.
Emcan buraya gel.
Emrecan bas.
Oo! Lan araba niye hareket etmiyor? Araba niye hareket etmiyor?
Ay.
Hadi Emrecan yukarı doğru çık.
Abi vur.
Emcan gel buraya.
Biri gitti.
Yukarı çık.
Emcan çok sinirlendim bak ama yeter.
Emrecan sağa çık ha.
Lan ne yapıyorsun? Aa nereye gitti?
Çok iyi. Ama alandan çıktın, geri girmen lazım.
Nereye gitti?
7 süre sayıyor, gir içeri.
Emcan nereye kaçıyorsun?
Çok iyi. Hadi yardır. Finish'e geldin.
Abi
Geldim.
Finish.
Geldim.
Tepeden atlıyorum.
Hayır ya.
Yeah!
Aga. Bir arada bu oyunu ilk defa
Emcan gel buraya.
Ulan.
Oo!
bitirdi.
Oğlum, aa, suya
Ya
<laughs>
düştüm.
işte. Oha!
Ulan ya.
Abi bu oyunu ilk defa biri bitirdi. Oha.
Yalnız var ya, duvardaki fake nasıldı?
Abi
İnanılmaz oynadın oğlum.
Harbi o.
efsaneydi ya. Orada zaten birbirimize girdik biz Sarp'la.
Evet ya, çok pis.
İnanılmaz oynadın.
Taklaya geldik.
Ve Selim abiyle Sarp kaçacak. Hadi bakalım.
Hadi oğlum. Koş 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 koş.
Haydi bakalım.
Sarp gidelim.
Yapıştır abi.
Ümit abi kornaya bas, korkarlar.
Tamam.
Emrecan biraz yavaş ama adamlar iki sürsün.
Sarp sakın durma.
Sakın durma abi.
Aynen.
Abi yapıştır, biz kaçarız senden, ikimiz
Allah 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 Allah.
Abi C'ye basın,
de
Aynen aynen direkt
Geliyoruz.
C'ye, C'ye.
kaçacağız.
Gördük sizi, gördük.
Lan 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 yapmayın oğlum. Bir dakika yavaş gelin.
Allah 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 Allah.
Selim abi.
Lan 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 lan.
Abi kaç, ölme ölme.
Tamam yok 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 lan ikisi bana giriyor.
Selim abi.
Lan.
Lan Selim abi sende.
Tamam kaçıyorum.
İkisi de Selim orada Emrecan.
Emrecan gel buraya oğlum.
Kaçıyorum. Kaçıyorum. Kaçıyorum.
Tamam Selim abi, ben de sen Sarp'ı bas.
Evet, tamam. Ümit yakalayamayacaksın beni kardeşim.
Geliyorum Selim abi.
Üzgünüm. Aa lan.
Hızlanıyorum Selim abim.
Lan.
Emcan.
Lan Emcan. Emcan çekil önümden. Emcan çekil önümden.
Abi kaç kaç.
Aa! Aa!
Ya Ümit abi ya.
Emrecan suya nasıl
Karşıya geçtim.
Yapıştır. Yapıştır.
girdiler la?
Yapıştır.
Karşıya geçtim. Sarp kaç.
Ya yapıştır abi.
Oha!
Ümit abi.
Kaç Sarp.
Kan kazandılar abi.
Abi sen oradan yapıştır. Oradan yapıştır.
<laughs> Aynen.
Vay be, suya girebiliyorlar.
<laughs> Ne be.
Ümit abi beni bir ittir arkadan, ittir.
Tamam yakalayacağız gelebilirsem. Hadi hadi yakalayacağız, sıkıntı yok.
<laughs> Hadi size avans verelim ya.
Hadi hadi.
Löp. Ah! Oh!
Oo az daha alıyordum var ya.
Lan buradalarmış. Buradalarmış.
Abi sıkıntı yok, sıkıntı yok. İyi gidiyoruz şu an.
Tamam. Sarp arkandayım hemen.
Arkanda Emrecan.
Ah! Emcan! Ümit!
Selim abi.
Ümit! Ümit yapma!
Abi yapıştır, helal lan
Az daha
Ümit yapma!
sana.
Ümit yapma!
kesiyordum önünü. Hadi.
Lan lan Emcan çekil önümden!
İşte bu.
Emcan çekil önümden!
Ya böyle bir şey olamaz ezdik.
Lan lan Emcan çekil önümden!
Lan niye ezilmiyor?
Aa, herkes bana saldırıyor. Lan kurtuldum. Kurtuldum Sarp.
Aga böyle bir şey olamaz.
İşte bu.
Oy!
Abi ikimiz de mi kaçtık?
Aynen.
Emrecan kaldı böyle önünüze bir kırdı, filmlerdeki gibi ikiniz de uçtunuz direkt. <laughs>
Aynen. Keşke saymasınlar ama orada.
<laughs>
Oha.
Bu sefer koordine, birbirimizi vurmuyoruz.
Ümit abi. Hadi.
Aynen. Aynen moruk.
Uzağız birbirimizden abi.
Ümit abi
Emrecan.
Aynen. Tamam.
bisikletten kazanıyoruz Ümit abi. Sen sola geç Ümit abi, sola geç.
Hadi. Vingelia.
Aynen öyle.
Abi direkt yapıştıralım.
Ümit abi shift'e boşluğa bas. Shift'e boşluğa bas.
Direkt yap.
Shift'e boşluğa bas.
Abi direkt sudan gitsene, suya dön.
Tamam.
Yapıştır, aynen.
Aynen.
Şey kaybet.
Ben sağlı hızlanacağım.
Allah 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 Allah.
Tamam.
Hadi oğlum
Ha gördüm.
Gördüm ben de.
Oha geliyorlar
yardır.
Aynen.
abi. Ümit abi geliyorlar.
Geliyoruz lan, eceliniz geliyor.
Geliyoruz oğlum. Ümit. Koçum gel gel bu tarafa atla gel canım gel.
Aa!
Vur ona.
Aa!
Helal sana be Sarp.
Oha!
İşte bu.
Ama ölmedim.
Yazıklar olsun.
Ölmedi abi, ölmedi.
Nasıl ölmedi?
Oha, hayattayım, yaşıyorum.
Git onu öldür. Ez onu.
Nasıl ölmedi lan?
Bilmiyorum abi, benim bisikletçi.
Gel buraya Ümit.
Emrecan da
Ümit
Ümit abi ben de
düştü.
buraya gel.
ölmedim. Ben de ölmedim.
Ümit buraya gel.
Oh!
Aa!
Oh!
Lan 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 lan.
Aslanım bisikletim ne? Evet, kendime özel
Oğlum nasıl ya, tır çarptı adam hala yaşıyor.
bisiklet yaptırdım.
Lan! Ne oldu?
Ulan nasıl öldü?
Geliyorum oğlum.
Oğlum bisikletten düştü.
Ümit geliyorum.
Selim abi gelme.
Ümit geliyorum.
Canım çok az benim Ümit abi. Yarım canım var.
Ümit
Selim abi lütfen
Selim abi onu kesin öldür.
geliyorum.
gelme.
Aynen aynen direkt yapıştıracağım King. Gel buraya. Ümit geliyorum.
Selim abi gelme.
Geliyorum Ümit.
Oo!
Oo!
<laughs> Lan ne yapıyorsun?
Lan.
Çok iyi.
Ya bu Emcan.
Çok iyi.
Emrecan.
İnan.
Emcan oradan nasıl kaçtı ya?
Sudan kaçıyor.
Abi bilmiyorum da ölmüyorlar ya.
F-Sofiklerle.
Ölmüyorlar abi.
Yardır Emrecan, yardır.
Ümidi bitir, Ümidi bitir. Hemen bak önünde.
Ümit abi hadi Ümit abi.
Hadi Emrecan sen soldan git.
Hadi iki. Lan sakın Emcan.
Abi bas.
Hadi az kaldı finişe.
Basıyorum, basıyorum, basıyorum. Durmuyorum abi.
Aa! Çok iyi.
Hayır nasıl düşmüyor ya?
Gel buraya.
Vurdum abi, vur.
Gel buraya. Gel buraya Ümit.
Öldü.
Hayır ya, Emrecan gitti, olamaz.
Abi Ümidi'ye vur,
Ama finish
Ümit
Ümidi'ye vur.
gözüküyor.
Abi vur.
abi hadi.
Finish'e geldi.
Hadi Ümit abi.
Lan.
Finish'e.
Nerede?
Lan!
Nerede? Aa!
Hayır!
Hayır.
Abi düştü.
Koşacağım finish'e.
Ümit abi hayır.
Hadi.
Koşacağım finish'e.
İşte bu. Lan çabuk.
Ümit abi
<laughs> Finish'e koşacağım.
Ümit, Ümit gelme. Ümit gelme.
Hayır.
<laughs> Selim abi yapma.
Ümit gelme lan.
Aa, geldim.
Son anda yakaladım.
Geldim. Winner. Winner.
Nasıl loser ya?
Lan nasıl loser?
Abi koştum finish'e.
İşte bu. İşte bu.
Abi vurdum ama ben.
Oha ya. Ayıp ya.
Abi koşarak da bitiyor muydu?
Abi.
Ay bilmiyorum, gitti valla.
Abi böyle bir şey olamaz ama ya.
Gençler bisikletim kırıldı. Bisikletimi attım böyle, üstümü yırttım, koştum böyle. <laughs> Ve bu mükemmel hareket win getirdi be.
Ulan çok iyiydi ama ya.
Ve playlist birincisi Ümit abi.
Oha. Emrecan'cığım ellerine sağlık. Senin sayende tabii ki.
Senin abi.
O 1-0 almasaydın playlist ama var ya, inanılmazdı.
Ha.
Ve ilk defa
Çok.
Evet ya.
Hasta La Vista'yı,
Oha abi ayıp bu ya. Bu hareket ne ya?
bu hareket niye ayarlı kalmış harbi ya? Arkadaşlar ben o hareketle yüzük istediğimi söylüyorum Selim abiden. Bana yüzük al diyorum. Bak parmağımı uzatıyorum.
Evet evet doğru canım. Doğru anladık. <laughs>
Gençler daha fazla GTA'lar için ve bu tarz farklı oyunlar için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlara hangi oyunlar gelsin yazın. Emrecan'ın kanalında, Selim abinin kanalında, Sarp'ın kanalında da pusuda olun. Oraya da efsane videolar çektik. Beyler ellerinize sağlık.
Senin de ayağına
De.
Eyvallah.
sağlık abi.
<chuckles>
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Man.
<laughs> Man.
Man.